Bir enkaz. Tek tek örmüştüm duvarları, en güzel renklere bulamıştım odaları. Herbir odanın içine neşemle dizmiştim her detayı. Her geçen yılda bir kat daha çıktım. Evimizin bütün odalarını sana hazırlamıştım. Ruhumda çocuksu bir neşe, anahtarı sana uzattım. Emek emek yaptığım her katta gizlice döşemişsin bombaları. Yerle bir ettin evimizi, elimde anahtarla kala kaldım. Şimdi bir enkaz var karşımda, öylece baka kaldım. Sen iyi birisin iyi ol dedin giderken. İyi olmak nasıldı unuttum. Nasıl gidiliyordu unuttum. Unuttum adımı, kalbim atmayı unuttu. Yıllar geçti gözlerimin önünden bombalar patlarken. İçimde koptu kıyametler, boğucu hava tozu dumanı kaldırırken. Ben hiç olmadım, olmayacağım dedin, yanımda sessizliğine gömülmüşken. Konuşmadığın harfler çarptı suratıma gün geceye dönerken. Unuttum duymayı, konuşmayı, unuttum varlığımı, unuttum. Ruhum bedenimde can bulmayı unuttu. Sıktım yumruklarımı, dedim ki hiç gelmeyeni gözümde yaşlarla uğurlamayacağım. Gerçekler bir nabız gibi atarken şakaklarımda, kalbimdeki sarsıntıyı yansıtmayacağım. Enkazdan kalan derin sıyrıklara rağmen yaralarımı saklayıp teşekkürle yolcu edeceğim. Yıkılmadığım için defalarca darbe aldım, yine de bununla da baş edeceğim. Tuğla da benim, harç da benim, o neşeli odalar, o anahtar da benim. Yine en baştan daha sağlam zeminle bu kez kendim için inşa edeceğim. Uğurlar olsun sana, ben kendi kendime yeteceğim.